Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. 31 Ekim bugün akşam 7 sularında New World 3.0.2 paylaşıldı. Bu güncellemeye bakacağız. Bu güncelleme yarın gelecek bu arada. 11 PT diyor. Hemen şuradan bakalım. Saat kaç olmuş? 11 PM. Ha, UTC. Dur, 6 AM UTC. Yani sabah 9'a falan denk geliyor muhtemelen. Ben bugün sabah bekliyordum bu arada bunu. Niye gelmedi? Ne oluyor abi? Bir dakika. Salı günü 9. Yani yarın 9'da gelecek bu bize, büyük ihtimal bugün gelmedi. Bir saatlik bakım varmış. Çok şey tutmayacak çünkü çok az içerik var. Fakat beni de etkileyen nerfler, buff'lar var. Ama sizi sevindirecek bir haberim var. Alt karakterlerle ilgili bir update'imiz var. Şöyle bir şey. Burada uzun uzun okumayacağım. Türkçesine de çevirdim. Mantığı şu. Bu benim ana çarım. Video çekiyorum. Bundan PvP açtığım zaman bundan 3 gün PvP açamıyordum. Bundan 3 gün PvP açtığım zaman 3 gün ban yiyordu. Bundan hiçbir şekilde PvP açamıyordum. PvP etkinliklerine katılamıyordum. Kaleport ele geçirmeye gidemiyordum. PvP görevi yapamıyordum. Artık diyelim ki 3 çarım var. 3'ünden de PvP açabileceksin. Oyuncular artık dünya başına aynı anda PvP yapabilen tek bir karakterle sınırlı olmayacak. 3 tane Night'da çarım var. 3'üyle de PvP açabileceksin. Böyle bir şey oldu. Şimdi gelelim. Ha, buraya da not almışlar bu arada, söyleyeyim. Alt karakterlerin bölge kontrolü üzerinde etkisi büyük ölçüde azalıyor. Kötüye kullanımlar ortaya çıkarsa kısıtlamayı geri alacağız. Aksi halde onun süresi olarak uzatacağız. Kötüye kullanım ne oluyor? Senle ben arkadaşız, moruz. Sen turuncu alt karakterini turuncu açıyorsun ve beni fit diyorsun. İşte 500 ppxp çarı koyuyorsun oraya, ben yarım saatte bir gelip kesiyorum gibi kötü kullanımlar. Aklımıza hemen geldi bile. Burada dünya iyileştirmelerinden bahsedeceğim size. İşte mutasyonda bir hortum oluşma sebebi vardı. Ennead'da böyle bir şey gözüküyordu kocaman. O düzeltilmiş durumda. LCN'deki bosslar düzeltilmiş. Yani bu açık dünyada alamadığınız madenler, Starstone'a denk geldiğiniz bug'lar, işte ses o bağırıyor yani böyle. O sesler falan, bineğe çağırırken bir ses, şey yaparken bir ses düzeltilmiş durumda. Buralar fix ile alakalı şeyler. Yani bug fixed adlandırdığımız şeyler. Asıl bizi burası ilgilendiriyor. Lost Stopwatch vardı stun süresini uzatan. Ona da şöyle bir şey oldu. Taunt taşıyla aynı ilave etkileri verecek diyor. O stun uzatması artık var mı bilmiyorum ama onu takınca, boss'a stun atınca boss gene sende kalacak 6 saniye vurmazlarsa eğer. Artifağı düşürdün. Sonra bağlantın koptu. Sen bir daha o artifağı düşüremiyordun. Yani mesela şey düşünün. Masket'lı artifağı düşünün. Tam boss'u kestin yerde, tamam mı? Tam gördün, E'ye basacaksın, seni oyundan attı. Ya da bir şey oldu. Çıktın, elektriğin gitti, internetin gitti. Onu bir daha düşüremiyordun. Onun önüne geçilmiş durumda. Şöyle iniyorum. Pantolonun verdiği 10 statlar bug'a giriyordu. Onunla ilgili bir fix var. Burası önemli. Höt rünler değişti çünkü. Dark Ascent, yani şu kanat rünü. Isabella böyle hani uçuruyor, ondan aldım şunu. Kanatlanıyorsun, yere bir daha iniyorsun. O rün Firestorm, şu Firestorm. Şu tekme atıyorduk ya, alev olarak gidiyordu. O ve Devourer, yani Sandstorm. Sandstorm muydu? Neydi o ya, Devourer? Şu.
Yerden çıkıyor. Bu üçü hasarı Dark Ascension %20, Firestorm 33, Devourer %26 arttırılmış durumda. Gelelim silahlara. Blunderbuss PvP'de %9 az vuruyordu. Ben de Blunderbuss oynuyorum. İyi vuruyordu vallahi, güzel vuruyordu. %12'ye çekilmiş durumda. 100 daha bize vuruyordu da ne var 2 oynasaydık. Ice Gauntlet'ın Ice Tomb'dayken bir tane bug'u düzeltilmiş. Rapier'in Flar'lı bir tane bug'u fixlenmiş. Ha, önceki değerini falan göstermiyormuş. Onu artık gösteriyor. Burada perklerle de ilgili bir gelişme var. Fiziksel ve elemental version'larımız 700 score'da 4.2 yerine 4.5'e çekilmiş. Damage tipi arttıran condition'lar, perkler %4'ten %5'e çekilmiş. Slowing Tether'ı adamlar birden fazla bağlayıp stack alıyormuş. Artık tek stack alacaksınız. Healthy Toast mana potu içtiğinde canın doluyordu. Küpeye ekleniyordu. %11 canının yerine %15 dolduracak artık, güzel. Şu ayakkabı vardı. Hemen size onu gösterelim. Ayakkabıda artık şuna bir cooldown eklenmiş durumda. Bunun cooldown'ı bir saniye uzatılmış durumda. Daha sonra Shirking Health ile ilgili bir fiximiz var. O da şu. Shirking Health şimdi 700'ün altında da %1,5 olarak çalışıyordu. Artık sadece 700 score'da %1,5 artı can olarak çalışacak. Yani 675 bir item alıyordun sen PvP track'ten. %1,5 artı 700 olarak çalışıyordu. 700 gear score'da da aynı. Oyuna bir düzenleme getirmişler. Event'la alakalı bir düzenleme var. Çok fazla oyuncu olunca bu boss çıkmıyormuş. Artık o bug gitti, çıkacak. Bunların craft'ı olmuyordu, artık olacak. Bir de şöyle bir şey eklemişler. Rank 6 Faction'da Round Shield'da Refreshing Ward yerine Keenly Empowered var. Bunu da göz atabiliriz. Yine mutasyon materyali aldığımız burada Focus Store Refreshing Ward vardı. Artık bunlar Gear Score'a göre büyüyecekmiş. Şöyle bir indiriyorum, bakıyorum. Artık diyor craftladığın chestler diyor. Yani bu şey oluyor. 250'ye tamamlıyorsun ya mesleğini. 250'den sonra bir tur attığımızda 3 tane kutu alıyorduk. 1 yıldız, 2 yıldız, 3 yıldız. Bunlardan artık diyor Timeless Shard atacak diyor. Bu birazcık ilginç olmuş. Yine buradan kaynakların atacağını falan söylemiş. Bakıyorum şöyle bir. Elimde bu kutuları tutuyorum. Yani yarınki videoda size bir kutuları da açıp gösterebilirim ya da yarına kadar kutu açarım. O şekilde yaparım. Yani biraz daha ekonomi videosu var zaten. Burada paylaşmışlardı. Biraz daha ekonomi düzeltecek bir şeyler yapıyoruz diyorlardı. Onlar bu herhalde. İşte oradan kağıt çıkarmak, işte oraya bir şey eklemek tarzında. Şey de söyleyeyim, şuradaki merak edenler olursa bu da Cadılar Bayramı için kostüm çekip yolluyordunuz. Kostümü falan böyle diye. Bunlar oyun ödülü kazananlar. Burada da paylaşmışlar. Oyunculuğu öldüren bir gelişme vardı hatırlarsanız. Ağaç işleme ve tomurcuk yetenekleri direkt size Runewood değil Runewood Plank satıyordu. Yani nasıl diyeyim, Runewood şöyle göstereyim.
Bakın şunu çıkarıyoruz. Bu işte hep bunu yapıyorduk yani, malzeme falan yapıyorduk. Bize bunu değil de direkt bunu atıyordu. Onu düzeltmişler. Artık T5 fiber falan atacak diyor. Onun yerine crafting ile ilgili mesela dense mutasyon materyali gözükmüyordu çantada. Onunla ilgili bir geliştirme var. Yani düzeltme. Sezon fixleri var. Geri kalan fix, yani şuradakilerin çoğu fix, bunlar fix. İşte dediğim gibi Remote Plank satıyordu, artık Remote atacak. Buradaki işte Impulse Race'ten düşmesini sağlayan bir şey düşmüyormuş, onu fix demişler. Birçok fix var ama dediğim gibi sizi ilgilendiren noktalar şunlar kankalar. 3 çardan birden PvP açabilirsiniz artık alt çarınızda olsa. Heartrune'lerden Dark Ascent, Firestorm ve Devour'un hasarı yükseldi, kullanılabilir. Blunderbuss nerf yedi. Biraz üzücü. Vuruyordu yani, yalan yok. Shirking Cast 650'de de %1.5'da çalışıyordu. Artık 700'de çalışacak. Health Toast buff. Fiziksel Element'te buff. Damage Tip Condition buff. Tumbler Shoes bu nerf. Event düzeltilmiş. Ekonomi düzeltilmiş. İşte kutulardan artık timeless çıkacak. Güzel şeyler çıkacak. Dengelendi. Craft yaparken sıkıntı yaşamayacaksınız. Sezon fixleri gelmiş. Onun haricinde artefaktlarda dediğim gibi bağlantın kesildi, artefakt düştü, alamadın, artık tekrar tekrar düşecek, alabilirsin istediğin gibi. Pantolon düzeltilmiş. Stopwatch artık tehdit üretiyor. Dünyada geliştirmeler sağlanmış. Açık dünyada gördüğüm buglar, dungeon'da gördüğüm buglar fixlenmiş. Bu tarz bir güncelleme güzel, kısa. Çok bir şey indirmeyiz diye umuyorum. Bir kötü haberi de vereyim. Dünya çapındaki döviz kurlarının dalgalanmasına yanıt olarak Amerika Birleşik Devletleri dışındaki oyun içi satın alımlar için yerleştirilmiş fiyat noktalarını Steam'deki perakende uyum fiyatlarımızla uyumlu olacak şekilde güncellenecek. Yani şu an bizi dolardan atıyorum 5 dolardan veriyorlarsa 5 liradan güncel kura çekecekler. Zaten Steam'de 20 Kasım'da oyundan şeyden TL'den çekiliyor. Desteği dolarla satacak. Yani bir kostümü 15 liraya alırken 150 liraya alıyorduk. Şimdi en az bir 500 lira 300 lira olabilir. Bu ertesi gün gelecek. Fakat Steam 20 Kasım'da falan gidiyor. Yarına mı zam gelir 20 Kasım'a mı bilmiyorum. Artık Max'ları da kendi şeyler üzerinden satacak. Steam nasıl dediyse öyle satacak. Haberiniz olsun. Ama bir tane Shirking Cast'li set dizip bunu da sizle paylaşacağım. Ne kadar tuttu falan diye. Bunu da videosunu hazırlayacağım. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. New World videolarını kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz kankiler.